Öncelikle merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz ve şu an yanımda Rip Vidar yani Metehan var. Bir de hemen onun yanında Faruk Bey yani Fikri Faruk var. Hoş geldiniz.
Utku. Ya herkese başlat bayta.
<laughs> Tamam ya şey yap, hemen hazır ver.
Yeter artık.
Bir şeye geçecek.
Ve veriyorum 1 milyon saattir.
<laughs> Arkadaşlar Fikri Faruk bir de Metehan da kanalını hemen açıklamalar kısmında bulabilirsiniz.
Bulabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Zaten şu helikopteri bir önceki videodan beri gıcığım.
Ben de.
Ha, ben neden olduğunu.
Sen o videoyu izlemedin değil mi? Kanka o videoyu izlemedin değil mi?
<laughs>
<laughs>
Çok sıkı takipçiyim. İzlemez olur muyum ya? İzlemedim arkadaşlar, çaktırma. Kulaklığım yok kesin ya. No no no.
Ha bir şey mi dedin kanka?
Yo.
Ha.
Yok.
Arabaları görebiliyorum duvar içi.
Ben silah bulamadım ya.
Ben buldum.
Kanka bakın, önemli olan kill değil, bak bunu unutmayın. Önemli olan kazanmak.
Win.
Neydi lan, unuttum ya. Neydi?
Kill değil win.
Söylesenize, unuttum. Oo tamam.
Hop. Hadi bakayım ikinizin de killini şöyle çalayım.
Altta ekstra abone olmayı unutmayın.
Evet. Instagram mı?
Abone Instagram'ı Faruk X bir şeyler işte, neyse.
Evet bak.
Faruk X.
Hemen şu an namlunun sağ tarafında yazıyor.
X41.
Evet yazıyor. Hadi yürü yürü. İlk videoya abone olmayın, boş ver. Hiç güzel video çekmiyorum.
Ben video çekmiyorum ki.
Zaten Rip Vidar diye bir kanal yok ki.
Yani o yüzden hile, hile bu adam ha, söyleyeyim. Yürüyordu adam.
<laughs> Alana gidelim.
Oha.
Alana gidelim. Bir elma alalım. Bir elmayı alıp ne yapalım? Hemen
Bu gece sabaha kadar PUBG Mobile Lite oynayacağım.
Ama videosu çekmiş.
oynayalım. Başka PUBG oynayan varsa PUBG oynasın.
Düşmanla
Oh.
<laughs> savaşmayın.
Savaşın. Ha ha. Ha ha.
Savaşmaya savaşın yani.
Bana
Ah. Ha tamam. Bunu öldürdüm. Lan ne ara geldin buraya?
ya.
Var.
Arkadaşlar arkadaşlar.
Arabaya binebiliyorsunuz.
Kanka sen ciddi misin?
Azıcık oyun tanıtayım size.
Ne?
Azıcık oyun tanıtayım size.
AK'yi saldın, farkında mısın?
Arabaya biniliyor.
Anlamıyorum.
AK'yi bıraktın diyorum. Farkında mısın bunun?
Yo, AK var ki bende.
Ha tamam.
Utku ağlama.
Ha, ASM. ASM AK mi demek? Ne demek bilmiyorum ben.
Hayır. <laughs> Şey, yine AK-47.
Ya ben görmedim ay ya.
Ateş ediyor değil mi araba?
Arkadaşlar beni çok dışlıyorlar arkadaşlar. Oyunu bilmiyorum diye beni dövüyorlar arkadaşlar.
Şurası mor yer olması lazım değil mi?
Mete
Neyse. <laughs> Bir de kullanabilse bak ya.
gel.
Ya mal mal mal.
<laughs>
Vururum.
Lan Utku.
Ya bak gene geçti ya.
Ya dur bir dakika lan, dur bir dakika oğlum.
Utku arabaya binmese. Ha Fikri geç, Fikri geç.
Yeter ya. Nerede lan bu adam?
Şu kulübede kanka.
Sen ne korkuyorsun? Gel lan buraya.
Lan ben arabada kaldım. Hı. Benim bıraktığım hani şey olur ya, hani şey olur.
Abi nasıl öldürdün onu? Ya. Ya ben küstüm yeter, oynamıyorum ya.
<laughs>
Oynamıyorum ya.
Hani baban markete gider seni arabada bırakır. Onun gibisi oldu.
Senin annenle baban mı?
Lan yardım.
<laughs> Öldürdüm öldürdüm.
Öyle mi?
Yine adam var bu arada.
Adam var lan.
Artık yok.
Sniper'la sıkmıştım, o yüzden olamayabilir.
Ha bu arabayı mı sıktın sen?
Yo. Evet aynen aynen.
Ha ondan.
Bu çocuğa M4 vermeyin ha.
Ne?
Metehan'a diyorum M4 vermeyin.
Niye?
Hoppa.
Abi bana M4 vermiyorlar abi.
Arabamızı patlattılar aman tanrım.
Sen mi patlattın?
Aman tanrım.
Yo.
Fikri patlattı Fikri.
Mete Mete bin bin bin. Kaçalım Mete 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 kaç. Mete Mete kaç.
Gel gel gel. Aa, lan oğlum ne yapıyorsun? Lan.
Bin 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 çabuk bin.
<laughs> Hadi götür.
Allah mesela kaç.
Metehan geliyor, Metehan geliyor.
Aa. Bak şu bak sıkıyorsun.
<laughs> Aa lan oha. Dur bir dakika, adam var kanka.
Sal bana sal bana sal.
Tamam. Aa Metehan düşürdü.
Bak şu an saldım.
İyi ki ya.
Metehan düştü.
Aha, aha, aha.
Aa Metehan ben düşeceğim galiba.
İnşallah. Şey hayır. Düşün ben
Adam var ya, Noob'un önünde gideni, ben size söyleyeyim. Ama arkadaşı varmış.
Tamam.
O zaten mikro var ya.
Arkadaşlar Noob'un önünde gidilmiş. Lan zaten 2-3 kılımlık bir canım var.
Metan gibi.
Bir adam daha var yalnız Metehan.
Arkadaşlar.
Metehan.
Lan nereye?
Tamam onu da ben düşüreyim Metehan.
Bot lan.
Evet. Evet Metehan, onu da ben yapayım Metehan.
Hayır oğlum hiç dürbünü var. Arabanın sesine bak, bağırttırıyor araba.
Kanka bana vurma. Tamam. 7.62 olan var mı?
Yo yo yo.
Yok.
5.56 veririm.
Ha var var var.
Adam var.
Ya bana sal bana ya bana sal ya.
Kanka evet 22 de alırsın.
Lan ben şu dürbünü değiştireceğim ya. Yeter artık.
Salsanız alırdım. Salmadınız ki.
E kanka sağsak herkes alır. Bak işte kanka o videoda demek kolay değil mi?
Ben sizden başka yerlere atmayacağım yeter ya.
<laughs>
Kokacak şimdi sam.
Arkadaşlar bir like gelirse Utku'nun hesabını çalacağım. YouTube hesabını.
<laughs> O zaman ben like atacağım.
Ama
<laughs>
Tamam.
bak bir like gelirse çalacak. 2 like gelirse çalmayacak.
Yo, iki like gelirse de çalarım.
Ben saymam. Şimdi
Lan Fikri ne yapıyorsun?
Çarpıldım lan ben.
<laughs> Havada kaldın öyle ya.
Gel kapışalım deyince.
oğlum zaten küçücük alan var.
<laughs>
<laughs>
Adam motorcu çıktı.
Abi siz kimsiniz oğlum?
Ya bekle, araba patlayacak ya.
Oğlum ben sizi yakalayacağım şimdi. Bas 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 lan. Lan binsene motora salak.
Ben arabadan inmiyorum. Ha.
Ama adam var diye indim.
Ben arabadan inemiyordum.
Arkadaşlar X-Stars kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten videonun yarısı bundan ibaret.
Abone olmayın var ya. Evine atom bombası geliyor.
Bakın şimdi biz abone olmayı unutmayın diyoruz ya. Adam var bu arada. S bölgesi. 133 yönde.
Al bana sal bana. Bırak bana sal.
Kulüpede.
Ya
Kükreyen keçiyi öldürdüm. Kükreyen.
Sana geçelim.
Adam var bu arada.
Oğlum çocuğu.
<laughs> Sana girsin kükreyen keçi diyor ya.
Bu adam da gitti Metan.
Kaç gününüz var Allah'ın aşkına söylesenize.
3.
14.
Tamam.
Yu.
Çaldık bütün hepsini şimdi.
Hepsini Fikri'den çalmış.
Tabii.
Kendisi oynamayı bilmiyor ya. Hep senden çalıyor. Sen azaltıyorsun canını mı vuruyor?
Atma lan.
Hadi biz başka gidelim. Görmesin orada.
Kanka ne kadar mermin kaldı?
Anam. Bayağı var.
Fikri dibimde adam var gel.
Ben var ya. Bak ha, ben toplamda 600-700 tane falan mermi sıkmışımdır toplamda.
Bak sıkmıyorum ha.
Ya bu saatten sonra arabayı ne yapacağız ya?
Oo. Sal sal arabayı aşağı.
Hiç adam da yok ha.
Lan çalamadık be.
Oh be ne ya.
Aa
Tüh ya.
Nasıl var ya kafana böyle.
Fikri adam.
Hop Allah Allah çaldık be. Yes, en güzel sniper'ı çaldık.
Kanka alsan ne olur ki zaten 10 kaç 8 kişi kalmış.
Aferin.
Sal sal adam bana sal, bana sal adamı. Bak çaldım şu an.
Aa bir tane de sağda var.
Kaç çalardım ama hani çalma dedin ya.
Sanki aa ben öldürdüm.
Ya Metan ya. Sen gel o kadar,
Son ama ben orada adama bayağı bir sıktım.
ben bir şarjör boşalttım.
<laughs>
Ama yarısı tutmadı zaten.
Benimki full tuttu, sonra en son mermi de benimki gitti.
Son bir takım var galiba. 4 kişi kaldı çünkü.
Maç bizim.
Ben geldiğimde birinci olduk görüyor musun?
<laughs> Kanka bir kişi kaldı.
Bir dakika şu EMP drone'u.
Bir kişi var. Bir kişi var.
Bir kişi mi?
Ha. Diğer iki mandaval öldü herhalde. Alana falan.
Drone'u gönder. Bu benim etrafımda oynuyormuş.
Zaten küçücük alan var oğlum.
Abi.
Vereceğim.
Bence şu dağda bir yerde ya.
Aynen.
Ben alana gidiyorum valla. Gidiyor. Ve win.
Ve kazandık. Kanka sen mi öldürdün? Aynen.
Ve tabii ki de yani. Baba pro.
I am pro. Herkesin hayatı aynı şekilde sona erer. İnsanları birbirine ayıran şey yalnızca yaşam ve ölüm şekillerinin ayrıntılarında gizlidir.
Ve hemen bunu bir internet sitesinden okudu.
Hayır, internet ses.
Ben o zaman da. Oğlum Call of Duty'de win alınca orada altta yazıyor ya.
Hı.
Ve videonun sonuna geldik arkadaşlar. Niye?
İzlediğiniz için teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Arkadaşlar şu anda gördüğünüz üzere 14 kill Master VIP ben olmuşum. Bir tane kill Fikri Faruk'a sanmayarak 15 kill yapabilirdim ama neyse.
Arkadaşlar Fikri Faruk'un tüm killeri çalınmıştır.
Hayır yalan. <laughs>
Bir tane daha video çekeceğiz. Bekle sen şimdi dur.
Tamam çekeceğiz kanka. Önemli olan kill değil kanka.
Win.
Ya, kesinlikle.
<laughs>
Henüz o kadar şey çaldım. Ne olacak şimdi ya?
Şu anda hemen Faruk Bey'in üstünde Fikri Faruk'un kanalı bulabilirsiniz ve hemen Rip Vidar'ın üstünde de Metehan'ın kanalını bulabilirsiniz. Kendi kafamın üzerinde ben varım. Hemen oralardan abone olabilirsiniz bize. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.
<laughs>